Anne şimdi sana bir şey söyleyeceğim. Anne bak. Bana köpek alıyorsun. Yoksa yarın giderim 41 burada ya. Hatay'dan döndüğümüzde. Bulurum 3000 lira golden. Altınlarımı satarım. Euromu bozdururum. Yine gider o köpeği alırım. Şimdi bana köpek alıyorsun. Sen şu anda bir suç işliyorsun. Bana bir dost almayarak. Delirtecek beni ya. Bana niye köpek almıyorsun sen ya? Deli midir nedir ya? Bana köpek al ya. Sen manyağın önde gideni misin ya? Köpek almıyorsun bana ya. Sen bana nasıl köpek almıyorsun ya? Bana köpek al anne ya. Köpek al ya. Of ya. Of ya. Bir köpek almıyorsun ya. Allah ya. Ne yapmasın seni ya? İnşallah kafandan aşağı buzlu su dökülür. <laughs> Hadi anne al artık yeter ya. Hadi ya.